Telefonunuzu en son ne zaman elinize aldınız? Birkaç dakika önce mi? Yoksa bu videoyu elinizdeki telefondan mı izliyorsunuz? Sosyal medyada ne kadar zaman geçirdiğinizi fark ettiniz mi? Sonsuz kaydırmalar, sürekli bildirimler, hiç bitmeyen içerikler. Peki, bu alışkanlık beynimize ve psikolojimize ne yapıyor? Gelin birlikte inceleyelim. Telefonlarımız, tabletlerimiz, bilgisayarlarımız, sürekli ekran başındayız. Peki bu yoğun maruziyet zihnimizi nasıl etkiliyor? Dijital yorgunluk kavramına birlikte bakalım. Dijital yorgunluk, sürekli ekran maruziyeti ve sosyal medya kullanımı nedeniyle zihinsel tükenmişlik hissidir. Beynimiz, sonsuz bilgi akışı ve sürekli uyarılar yüzünden dinlenemez hale gelir. Gün boyunca telefonumuza bakıp bildirimleri kontrol etmek, farkında olmadan beynimizi yoruyor. Zamanla bu durum dikkat dağınıklığı, stres, unutkanlık ve anksiyete gibi sorunlara yol açabiliyor. Kendinizi sürekli yorgun ve tükenmiş hissediyorsanız, dijital yorgunluk yaşıyor olabilirsiniz. Fiziksel yorgunluk bir şekilde geçiyor ama zihinsel yorgunluk geçmek bilmiyor. Sürekli ekran başında olmak sadece bizi yormuyor, aynı zamanda kendimizi başkalarıyla kıyaslamamıza neden oluyor. Şimdi sosyal medya ve anksiyete bağlantısına bakalım. Sosyal medyada herkes en mutlu, en başarılı ve en güzel halini paylaşıyor. Filtrelenmiş fotoğraflar, mükemmel tatiller, kusursuz hayatlar. Peki gerçekte insanların hayatı bu kadar mükemmel mi? Bu izlenilen içerikler bilinçaltımıza şu mesajı veriyor: Ben yeterince iyi değilim. İşte bu kıyaslama anksiyete ve düşük özsaygıya neden olabiliyor. Sürekli sosyal medyada vakit geçirmek, hayatta kaçırdığımız şeyleri düşünmemize ve kendimizi eksik hissetmemize sebep olabilir. Yapılan araştırmalar, uzun süre sosyal medya kullanan bireylerde depresyon ve kaygı bozukluğu riskinin arttığını gösteriyor. Bu sadece bir his değil, bilim de bunu kanıtlıyor. Şimdi sosyal medya kullanımının zihnimizi nasıl etkilediğini araştırmalara dayanarak inceleyelim. Peki bilim bu konuda ne diyor? Yapılan araştırmalara göre günlük üç saatten fazla sosyal medya kullanımı depresyon riskini yüzde altmış oranında artırıyor. Beynimiz sürekli dopamin salgılayarak ödül mekanizmasını tetikliyor. Bir bildirim aldığımızda, bir gönderiyi beğendiğimizde veya bir mesaj aldığımızda dopamin seviyemiz yükseliyor. Ama bu mutluluk anlık. Beyin bu dopamin dalgalanmalarına bağımlı hale geldiğinde odaklanma problemi, motivasyon eksikliği ve anksiyete gibi sorunlar ortaya çıkabiliyor. Asıl soru şu: gerçekten mutlu muyuz? Yoksa sadece zihnimizi geçici olarak oyalıyor muyuz? Veriler ortada. Peki bu sorunu nasıl çözeceğiz? Dijital yorgunluktan kurtulmanın yollarına birlikte göz atalım.
Dijital yorgunluktan kurtulmak mümkün mü? Elbette mümkün. İşte birkaç öneri. Telefon kullanım sürenizi sınırlandırın. Günlük ekran sürenizi takip edin ve not alın. Gün içerisinde en az bir saat telefondan tamamen uzak kalın. Sosyal medyada takip ettiğiniz içerikleri gözden geçirin. Sizi iyi hissettiren ve geliştiren içeriklere yönelin. Yatmadan önce en az bir saat boyunca ekran kullanmamaya özen gösterin. Gerçek dünyadaki ilişkilerinize ve sosyal etkileşimlerinize daha fazla önem verin. Hayat, ekranın ötesinde de devam ediyor. Dışarı çıkıp doğayla buluşmak, sevdiklerinizle vakit geçirmek, bir kitabın sayfalarında kaybolmak, tüm bunlar size daha gerçek ve kalıcı bir mutluluk sağlayabilir. Şimdi size soruyorum. Telefonunuzu bir süreliğine kenara bırakıp gerçek dünyaya dönmeye hazır mısınız? Siz sosyal medya kullanımınızı nasıl yönetiyorsunuz? Yorumlarda paylaşın. Ve bu konudaki farkındalığı artırmak için videoyu beğenip teknoloji bağımlısı bir arkadaşınızla paylaşın.